Warzone Mobile son zamanlarda piyasaya sürülen oyunlar arasında en düşük Google Play Store puanına sahip. Geliştiriciler oyunu optimize etmek için yoğun çaba harcıyorlar ve sürekli mini güncellemeler yayınlıyorlar. Oyunun geliştirici ekibinde yer alan Hideo Hikida'ya göre yakında düzeltmelerle birlikte daha fazla güncelleme gelecek. Bu hafta Şangay ekibiyle birlikte çalışarak yeni düzeltmeler ve ince ayarlar sunmaya odaklanıyoruz. Daha fazla güncelleme yolda dediği bir tweet attılar. Oyunda hile kullanımı endişeleri ortaya çıktı ve daha etkili bir hile önleme sistemi oyuncular tarafından talep ediliyor. Ancak geliştiricilerin bu konuda nasıl bir tutum sergileyeceği belirsiz. 3 Nisan'da sezon 3 ile birlikte büyük bir güncelleme gelecek. Sezon 3'te Modern Warfare 3, Call of Duty Mobile'dan tanıdığımız Rust Multiplayer haritası oyuna eklenecek. Yeni multiplayer modu Ara ve Yok Et oyuna eklenecek. Üçüncü şahıs bakış açısının oyuna eklenmesi bekleniyor. Burada bir kesinlik yok. Ayrıca Morse silahı, MP9 silahı, Bal silahı, Stromender, Subverter ve Soul Ender silahlarının oyuna eklenmesi bekleniyor. Ve son olarak Arena Breakout geliştiricileri Warzone Mobile ile bozuk grafikleri üzerinden dalga geçtikleri bir tweet yayınladılar.